Merhaba arkadaşlar, bugün 5. üniteyle devam edeceğiz. Ünitemizin ismi Aydınlatma ve Ses Teknolojileri. Burada öncelikle aydınlatma teknolojilerini anlatacağım, ses teknolojilerini bu derste anlatmayacağız. Peki aydınlatma teknolojilerinde nelerden bahsedeceğiz? Burada başlık olarak belirttik. Geçmişten günümüze aydınlatma teknolojileri, uygun aydınlatma nasıl olmalı ve ışık kirliliğiyle de devam edeceğiz anlatmaya. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. İnsanlar, ilk çağlarda yaşayan insanlar da dahil olmak üzere sürekli işte ışığa ihtiyaç duymuşlardır. Bir ışık kaynağına ihtiyaçları olmuştur. Ve bunun için de çeşitli araç gereçler tasarlamaya başlamışlardır aslında. Işıkla ilgili ya da ışığın varlığına dair ilk yapılan buluş ateşin bulunması. İlk çağlarda yaşayan insanlar mağaraları aydınlatmak için çakmak taşıyla ateş yakmaya başladılar. Ama bu bir süre sonra yeterli olmamaya başladı. Çünkü hem uzun vadede bir ışık kaynağına ihtiyaç vardı hem de onlar için daha yüksek bir aydınlatmaya ihtiyaç olan dönemlere geçilecekti artık. Sonrasında işte ne kullanmaya başladılar? Farklı aslında ışık kaynakları kullanmaya başladılar. Biz burada onu işleyeceğiz şimdi, anlatacağım tek tek. Görsellerini görüyorsunuz. Öncelikle işte ateş bulundu. Sonrasında meşale tarzı şeylerle ışık kaynağı bulmaya çalıştılar. Kandil, mum, gaz lambası. Sonrasında yavaş yavaş sokak lambalarına geçiş, elektrikli ampul, normal ampuller, floresan lambalar ve halojen lambalar. Tabii artık günümüze doğru yaklaşmış oluyoruz böylece. Burada da anlattığımız şeylerden yine bahsediyor. Ateşi hem ısınma hem de yiyeceklerin pişirmesinde kullanıyorlardı ilk çağlardaki insanlar. Ve yağların yakılabileceğini keşfettikten sonra da yağdanlıklar yapmaya başladılar. Böylece de ne yaptılar? Tekrar kullanmaya başladılar aslında ışık kaynağı olarak. Burada mumların keşfedilişinden bahsediyor. 2000 yıl önce yaklaşık mumlar keşfedildi. Ve mumların keşfedilmesi de aslında aydınlanma için önemli bir gelişme. Yine gaz lambalarından bahsetmiş. Görseller de bizim için çok önemli. Gaz lambalarının kullanılmaya başlanmasıyla aslında sokaklarımızda ne oldu? Aydınlanmaya başlandı. Çünkü şöyle düşünelim. Mesela aydınlanma sadece işte gündüzleri değil de geceleri de bizim için çok önemli. Mesela eski zamanlarda ya da işte şu anda bir işimiz olduğunda vesaire ışık olmazsa ne olur? İşte akşam çalışmalarımızı sürdüremeyiz ya da devam edemeyiz hiçbir şekilde. Ama ışığın bulunmasıyla birlikte ya da işte ampulün icadıyla birlikte biz gece geç saatlere kadar çalışabiliyoruz ve verimliliğimiz ışık sayesinde artabiliyor.
Elektrikli ampulün icadı, Joseph Schwann isimli İngiliz bilim adamı elektrikli ampulü icat ediyor. Sonrasında çok önemli bizim için Edison. Edison arkadaşlar 1879 yılında ilk ampulü icat ediyor. Ve ampulün icat edilmesiyle birlikte zaten aydınlanma teknolojisinde bir çığır açılmış oluyor. Tabii Edison ampulü icat ederken de birçok deneme yapıyor ve bunların birçoğu başarısızlıkla sonuçlanıyor. Ama o hiçbir şekilde kararlılığından, sabrından bir şey kaybetmeden tekrar yine denemelerine devam ediyor ve sonuçta istediği şeye ulaşmış oluyor aslında. Sonrasında floresan ampuller keşfedilmeye başlandı. Bu ampuller de çok fazla enerji veren ampuller ve daha az enerji harcayarak aydınlanmamızı sağlıyor. Daha tasarruflu aslında. 1980 yılında da halojen lambalar icat edildi. Biz bu lambaları hala kullanıyoruz. Şimdi burada şundan bahsedelim. İşte aydınlanmadan vesaire bahsettik. Peki doğru ışık ya da doğru aydınlanma nasıl gerçekleşmeli? Bu da çok önemli. Çünkü bizim göz sağlığımız da bu noktada gerçekten önemli bir yer kısımda yer alıyor. Bakın arkadaşlar, çalıştığımız ortamlarda işte ders çalışırken vesaire kesinlikle bulunan ışığın gözümüze doğrudan gelmemesi gerekiyor. Nereye aydınlatmak istiyorsak, atıyorum kitapta görmek istediğimiz yer vesaire, ışığın doğrudan oraya gelmesi gerekiyor. Çünkü çok fazla ışık, işte bulunduğumuz ortamda ya da çalışma odamızda çok fazla ışık gözümüzü gereğinden fazla yorar. Bu da göz sağlığımızı olumsuz yönde etkileyebilir. Bunun dışında güneş ışığından bahsetmiştik bunu anlatırken. İşte güneş ışığına doğrudan bakmamamız gerekiyor. Çünkü güneşin içerisinde ultraviyole ışınlar var ve bu ışınlar göze ciddi anlamda zarar verir. O yüzden yaz aylarında özellikle güneş ışınlarının çok dik açıyla geldiği saatlerde muhakkak güneşe işte güneş gözlüğüyle, yani güneş gözlüğü kullanarak dışarıya çıkmamız gerekiyor. Bir diğer önemli nokta da televizyon izlemek. İşte televizyon izlerken ne yapıyoruz? Özellikle akşam saatleri ise hadi ışığı kapatalım, televizyon izleyelim mantığına bürünüyoruz. Ama bu çok yanlış. Çünkü göz televizyondan çıkan çok yüksek bir ışık var ve etrafta karanlık olduğu zaman daha fazla yoruluyor. Gerekiyorsa işte çok loş da olsa bir ışıklı ortam olması gerekiyor televizyon izlerken. Tabii mesafe de bu noktada bizim için önemli. Şimdi bu aydınlatma araçlarından bahsettik ve bunların tasarruflu kullanılması bizim için yine önemli bir diğer nokta. Ya da işte kullanmazsak ne tür sorunlarla karşılaşırız? Bunlardan da biraz bahsedelim. Mesela evimizi düşünelim en basitinden. Ben sürekli işte her çıktığım odada ışığı açıp başka bir odaya geçiyorum ve bir bakıyorum bütün evdeki ışıklar yanıyor. Bir kere ailemin bütçesine zarar vermiş olurum. Diğer yönden ülke ekonomisine de zarar vermiş olurum. Çünkü kaynakları bilinçsiz bir şekilde kullanmış oluyoruz ve bu da bizim için ileride çok çok büyük sorunlar bile teşkil edebilir, ortaya çıkarabilir.
Bir de ışık kirliliği dediğimiz durum var. Şu an fotoğraftan da görüyorsunuz. Büyük şehirlerde özellikle çok fazla aydınlatma yapılıyor ve çok fazla aydınlatma yapıldığı için böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Dikkat ederseniz atmosferde, yani yukarıda hiçbir şekilde yıldız yok gibi görünüyor. Peki gerçekten yıldız yok mu, yoksa çok fazla aydınlatmayı kullandığımız için yıldızlar artık görünmüyor mu? Bunu aslında biz Sancaktepe Bilim ve Deney Merkezi'ne gittiğimizde de bize orada anlatmışlardı. Ne demişlerdi orada? İşte özellikle büyük şehirlerde akşam saatlerinde gökyüzüne baktığımızda biz yıldızları gözlemleyemiyoruz. Bunun sebebi de şehirlerdeki aydınlatma oranlarının çok yüksek olması demişlerdi. Burada da zaten onu çok net bir şekilde görebiliyoruz. O kadar fazla aydınlatma var ki biz hiçbir şekilde yıldızları artık büyük şehirlerde gözlemleyemiyoruz arkadaşlar. Burada da yine ışık kirliliğinin canlılara verdiği zararı anlatan güzel bir örnek vermiş. Göçmen kuşlar var ve ışık kirliliği göçmen kuşları çok fazla etkiliyor. Peki nasıl etkiliyor? Bakın göçmen kuşlar yönlerini bulurken her zaman yıldızlardan faydalanıyorlar ve o sayede yönlerini bulabiliyorlar. Ama biz biraz önceki gibi, hemen geriye gidelim. Eğer buradaki gibi bir ortama sürekli devam edersek hiçbir şekilde yıldız görünmediği için göçmen kuşu ne yapacak? Hiçbir şekilde yönünü bulamayacak. Yönünü bulamadığı için de bu yapay ışıklardan çok fazla etkilendiği için de yüksek binalara çarpıp hayatını kaybedecek. Bu da aslında bizim canlılara verdiğimiz zarara dair güzel bir örnek. Peki ışık kirliliğine karşı ne yapabilirim? Nasıl önlemler alabilirim? Biraz da ondan bahsedelim. Her zaman ihtiyacımız kadar aydınlatma yapmak. Belki de en önemlisi, en doğrusu bu. İhtiyacımız kadar aydınlatma yapmak ne demek? Biraz da bundan bahsedelim. Mesela çalışma odamızdayız ve işte çalışma odamızda ders çalışıyoruz ya da kitap okuyoruz yatağımızda. Kitap okurken sadece kitabın sayfasının, yani kitabın ışıklandırılması yeterli olacaktır. Odanın tamamının ışıklandırılmasına çok da ihtiyaç yok aslında. Bu anlamda sadece bulunduğumuz bölgeyi aydınlatan işte lambalar var. Bunlardan tedarik edebiliriz, bunlardan aldırabiliriz ailemize. Hem boş yere masraf olmamış olur hem de gerçekten kaynakları bilinçsiz bir şekilde kullanmamış oluruz. Bunun dışında ne yapılabilir? Mesela bir oda demeyelim de şöyle diyelim. Mesela apartman girişleri ya da evlerimizdeki kapıdan, dış kapıdan ilk girdiğimiz yerler, işte hol diye geçiyor. Buralar böyle çok yüksek ışığa ihtiyaç duyulmayan yerler ve hani çok fazla böyle ışığın sürekliliğinin sağlanması gereken yerler değil. Buralarda kullandığımız ampulleri mesela daha düşük voltajda, daha düşük böyle ışık şiddeti olan ampullerden seçersek yine hem aile ekonomimize katkı sağlamış hem de ülkemizi düşünmüş oluruz. Aynı zamanda ışık kirliliğinin de kendimizce önüne geçmiş oluruz. Peki, sokak, cadde gibi yerler var.
Sokak lambaları akşamları belli bir saatten sonra karanlık olmasın diye dışarısı ne yapıyor? Yanmaya başlıyor. Ama böyle gecenin çok ilerleyen vakitlerinde yine o lambalar aynı seviyede yanmaya devam ediyor. Ama o saatlerde dışarıda çok fazla insan yok ve artık o kadar yüksek şiddette yanmasına gerek de yok. O yüzden sokak, cadde gibi yerlerde gecenin belli bir saatinden sonra lambaların ne yapılabilir? Aydınlatma seviyesi düşürülebilir ve böylece yine ne yapabiliriz biz? Kaynağı çok fazla kullanmamış oluruz ve tasarruf yapmış oluruz. Şimdi dersimize etkinliklerle devam ediyoruz. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı, sayfa 156. Siz de açabilirsiniz benimle birlikte. Şimdi burada neler öğrendik kısmı var ve buradaki etkinliği birlikte yapacağız. Konu daha iyi anlaşılsın. Burada bize 6 tane aydınlatma aracı vermiş ve bunları sorulara uygun olarak yerleştirmemizi istiyor. A şıkkında geçmişte aydınlatma amaçlı kullanılan ışık kaynaklarının numaralarını noktalı yerlere yazmamızı istemiş. Şimdi eski zamanlarda daha ilkel aydınlatma araçları kullanılıyordu. Biraz önce bunu anlattık. Mesela bunlardan meşale eski zamanda kullanılan aydınlatma araçlarından bir tanesi. Yine mum eski zamanlarda daha çok kullanılıyordu. Günümüzde ışıklar, yani elektrikler kesildiğinde yine tercih ediyoruz. Ama gördüğünüz zaman eski zamanda kullanılan aydınlatma araçlarına dahil edeceğiz bunu. Bir de ne var? Ateş var. Yani 1, 3 ve 6 numaralı şekiller A şıkkına yerleştirilecek. B şıkkının sorusu günümüzde aydınlatma amaçlı kullanılanların numarasını noktalı yerlere yazın. Şimdi günümüzde hangilerini kullanıyoruz? Yukarıda bana vermiş, işte el feneri vermiş ve çeşitli lamba şekilleri var burada. 2, 4 ve 5'i de ne yapacağız? B şıkkındaki soruya yerleştireceğiz. İkinci soruya da bakalım. Öğretmen bir soru soruyor ve hangi öğrenci bunu doğru cevaplamıştır şeklinde bir soru sormuş bize. Öğretmenin sorduğu soru, yaşadığımız ortamları fazla aydınlatırsak ne olur? Ayşe fazla aydınlatma araçları daha iyi aydınlatma sağlar demiş. Ali, yaşanılan ortamların güzel görünmesini sağlar. Merve ise fazla aydınlatma ışık kirliliğine yol açar. Biz biraz önce bundan bahsettik. Dedik ki çok fazla gereksiz yere kullanılan ışık, yani fazla aydınlatma dediğimiz olay hem birçok canlıyı etkiliyordu anlattığımız örnekte olduğu gibi, hem de ne yapıyordu? Göz sağlığımızı tehdit ediyordu. Bunun dışında hem aile ekonomimize hem ülke ekonomimize olumsuz sonuçlar getirebiliyordu. O yüzden biz ne yapacağız? Her zaman bulunduğumuz ortamlarda, işte sınıfımız olabilir, evimizdeki odamız olabilir. Çıktığımız yerin ışığını o odada kimse yoksa mümkün olduğunca kapalı tutmaya çalışacağız. Aslında bu sadece ışık için değil, bütün kaynaklarımız için geçerli. Çünkü ileride belki bu kadar bol kullanabileceğimiz kaynaklarımız da kalmayacak ve gelecek nesillere bizim gerçekten iyi bir ülke bırakmamız gerekiyor. İyi bir dünya bırakmamız gerekiyor daha doğrusu. Buna çok çok dikkat edelim. Şimdi etkinlik kısmı bu kadardı.
Sizden şunu isteyeceğim. Şimdi konuyu anlattık, etkinliği de yaptık. Biz kendimiz ışık kirliliğini azaltmak için hangi görevler üzerimize düşüyor? Bana düşen görevler neler? Herkesin bunu düşünmesini istiyorum. Ve gerçekten ben bu görevleri, sorumlulukları yerine getiriyor muyum? Bunu bir aile bireylerinizle tartışabilirsiniz. Mesela annenize babanıza sorabilirsiniz. Ya da işte onların davranışlarını gözlemleyebilirsiniz. Onlar yanlış davrandığı zaman siz artık doğrusunu biliyorsunuz. Siz ne yapabilirsiniz? Onları bu konuda uyarabilirsiniz. İşte anneciğim, babacığım ışığı açık bırakmışsın. İşte kimse yoktu odada, bunu kapatmamız gerekiyor şeklinde onların da hoşuna gidecektir bu durum. Bunu kesinlikle bir araştırmanızı istiyorum. Bunun dışında da ışık kirliliğini azaltmak için ne tür öneriler geliştirebiliriz? Yani hangi önerilerde bulunabiliriz? İnsanların bu kadar fazla, bu kadar yüksek şiddetli ışık kullanmasının ne şekillerde önüne geçebiliriz? Bunları da yine araştırma konusu olarak not almanızı istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrar. Görüşmek üzere.